C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Ya abi ben İmamoğlu diyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Sizlere Şirinevler'den sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Hoş geldin.
Sağ ol.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Memleket nerede, nerede oturuyorsun?
Bitlis.
Burada mı oturuyorsun?
Evet, orada Safaköy'de.
Peki. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Kayanın dibinden oy oy. Mal mı yayılır oy oy.
Ben seni tanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Videolarımız denk geliyor mu efendim?
Evet.
Teşekkür ederim. Ekrem Bey mi, Mansur Bey mi ya da başka birisi mi?
Ben Mansur'u daha seviyorum.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk efendim.
Nerede oturuyorsunuz efendim?
Ben Ümraniye Dudullu'da oturuyorum.
Peki, selam olsun Ümraniye'mize.
Ekrem Başkanımıza sesleniyorum. Beni şoförlük, Y T T şoförlüğüne alsın. Sadece ben halk otobüsü kullanıyorum. Lütfen rica ediyorum başkanım, burada benim sesimi duyuyorsan.
Daha oraya var. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı efendim?
Ee, Ekrem.
Ekrem, şimdi burada
Ekrem Başkanımız olsun.
Siz e, özel halk otobüsü şoförsünüz. İ E T T'de mi istiyorsunuz?
Evet, İ E T T'ye girmek istiyorum.
Başvurdunuz mu?
Evet, başvuru yaptım. Başvurum da devam ediyor. Halk otobüsünde çalışıyorum. Lütfen rica ediyorum.
Peki, Güveniniz var yani.
Evet evet. Benim kendime sonuna kadar güvenim var.
Tamam.
Bence Ekrem İmamoğlu olmalı.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Yani Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza saygılı, efendi, doğru, dürüst, hak tanır bir insan olduğunu Gerçekten e, anlıyoruz.
geliyor. Peki.
Vallahi bana göre Mansur Bey yakışır.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı efendim? Ekrem Bey mi, Mansur Bey mi, başka birisi mi?
Aa, ya bize göre mesela ben DEM Parti seçmeniyim, bana göre Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olsun efendim? Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı ya da başka birisi mi?
AK Parti'nin gene Tayyip Erdoğan olsun.
C H P'ninkini diyoruz.
Ben AK Parti'nin Tayyip Erdoğan olsun diyorum.
Tamam, Hayır, onu biliyoruz. AK Parti'ninki Erdoğan, C H P'ninki kim olsun?
Şu anda C H P'de ben Cumhurbaşkanı adayı göremiyorum.
Tamam. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı efendim?
Partinin başındaki kişi.
Ama
Partinin başındaki kişi aday değilse oradan çekilsin. Oraya doğru dürüst aday olacak birisi gelsin. Olay bundan ibaret. Gerisi hikaye.
Şimdi partinin başındaki feragat etti. Dedi ki ben aday değilim oraya. Ekrem
Feragat olmaz. O zaman partiyi bıraksın. Veya çekilsin, normal milletvekili olarak kalsın.
Başı kimse o.
Gayet tabii. Çünkü ikilicilik çıkıyor o zaman. İkili üçlü bir başlık çıkıyor. Parti zaafa düşüyor.
Tamam, o da bir görüş.
Muhalefet zaafa düşüyor.
Partinin genel başkanı bir doğal aday olmalı.
Kesinlikle.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Burada mı oturuyorsunuz?
Beylikdüzü'nde oturuyorum.
Beylikdüzü'ne selam olsun. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Şu anda erken, kim olursa olsun. Önemli olan sistem.
Bu pazar var diyelim. Bu pazar seçimi kim olsun?
Ee, kim olursa olsun.
Ekrem, Ekrem var mı?
Önemli. Ekrem de olur, Mansur da olur.
Tamam.
Olabilir.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem olsun.
Olmasın kimse. Şimdiki Cumhurbaşkanımız çok iyi.
O ayrı aday diyoruz. C H P'nin bir adayı olacak.
O aday yok ki onlarda.
Niye Ekrem Bey var, Mansur Bey var, ben varım, sen varsın?
Yok.
Niye aday yok?
Yok, hiç, hiç kimse yok. Tayyip Erdoğan yerine kimse.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisine yok diyorsun. Bu ayıp değil mi?
Ay, hiç ayıp değil.
Peki Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu?
Vardır.
Var. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Çok memnunum.
Emekli misiniz efendim?
Evet.
Sakıncası yoksa maaş ne kadar alıyorsunuz?
Maaş alıyorum şu anda on dört civarında.
Peki on dört bin lira Şirinev'de tutabilir misiniz?
Ben ben şu anda geçiniyorum.
on dört bin lirayla.
Evet evet.
Ev sizin olmasa geçinebilir misiniz?
Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum.
Peki efendim yorganınıza göre siz et alabiliyor musunuz? Tatile gidebiliyor musunuz?
Alabiliyorum ama alabiliyorum ama zenginlerin yediği kadar yiyemiyorum, o ayrı bir konu.
on dört bin lira ne alınır ki? Ama yirmi ikide AK Parti var. Eskiden emekli maaşının bak yüzde on, on üçüyle kira ödeyebiliyordu.
Her hayır hayır. Ya devlet devlet çok borçluydu o zaman be kardeşim, yapmayın ya.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı efendim? Abi size gelin.
Ekrem İmamoğlu olmalı.
Ekrem İmamoğlu. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı efendim?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu gözüküyor.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklımıza e, Türkiye'nin gelecekteki en önemli siyasi siması.
Peki AK Parti Erdoğan, C H P'de İmamoğlu olsa kim kazanır?
Ya şimdi bu halka pek güvenemiyorum ama İmamoğlu benim favorim.
Kazanır.
Tabii ki yok.
Ne zamandan beri yok?
Bunu <laughs> yani şimdi bir kişi derse ki ben anayasayı tanımıyorum, saygıda duymuyorum, kapatalım diyenler var.
Kapatalım diyenler var hatta.
E bu ülkedeki hak, hukuk, adalet olduğunu kim iddia edebilir daha bundan sonra?
Sizden önce birisi dedi ki hak, hukuk, adalet var dedi. En gelişmiş daha fazla var dedi. Büfe açıyorsun dedi, eve gidiyorsun dedi. Ben Avrupa'da yaşıyorum, Türkiye'de adalet, hak, hukuk en üst var dedi. Sizden önce dedi.
Nasıl? Nasıl diyor diyebiliyor?
Vallahi burada ha burada dedi, beş dakika önce.
Nasıl diyebiliyor bunu yani? Yani adam diyor ki ben anayasayı tanımıyorum dedi.
Uygulamıyorum kararlarını.
Uygulamıyor.
Evet.
Anayasanın verdiği kararı alttaki mahkeme uygulamıyor.
Tabii kapatalım diyor.
E, kapatalım, öbürü de kapatalım diyor gitsin. Bu ayağımıza diyor, ayağımıza pranga oluyor diyor.
Burada hak, hukuk, adalet olmaz diyorsun.
E,
O zaman hak hukuk hiç yok.
hiç yok.
yirmi yıldır adamına göre yirmi iki yıldır AK Parti tek başına yönetiyor.
Adamına göre var.
Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Kesinlikle memnun değilim. Çok kötü yönetiyor.
Ne zamandan beri efendim?
Geldiğinden beri. Ben zaten e, Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'yi belediye başkanlığından beri tanıyorum ve tasvip etmiyorum. Yani beğenmiyorum onun yönetim tarzını.
Türkiye, Türkiye nereye gidiyor efendim? Nereye gidiyoruz? Ülkemiz nereye gidiyor?
Gittiği yer belli değil. Yani şeriata mı?
Freni patlamış kamyon gibi mi?
Aynen öyle. Şeriata mı gidiyor? Başka türlüye mi gidiyor? Demokrasiye belirsiz bir sistem var şimdi. O sistemle yönetiliyoruz.
Ülkemiz kötü.
Belirsizlik var yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
Bence Mansur Yavaş olması lazım.
Mansur Yavaş.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olsun?
İmamoğlu, başka yok zaten.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? İmamoğlu mu, Mansur Bey mi ya da başka birisi mi?
Ee, İmamoğlu çünkü o çekirdekten yetişme.
Evet.
Ee, C H P olmasın.
Aday aday, Cumhurbaşkanı Olmasın.
aday olmasın. İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Neden İmamoğlu efendim?
Millete, milletin işine giriyor, milletin sorunu hallediyor, millete fakir fukaraya yardım ediyor, Yemek veriyor, hizmet yapıyor, milletin işine giriyor, soruları, milletin sor, sorunlarını dile getiriyor.
Hizmet ediyor.
Bu pazara çıkıyor mu bu adam? Yok. Milletin halini soruyor mu? Yok. Zam üstüne zam, zam üstüne zam, zam üstüne zam, milleti nereye, nerede, nerede, nerede?
Pazarlarda geziyor, doğru diyorsun. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Yoktur.
Hiç yok.
Yok. Sosyal devlet bile değil.
Yok. Peki AK Parti yirmi iki yıldır tek başına yönetiyor.
Evet.
Memnun musun değil misin? yirmi iki yıldır.
Memnun değilim.
Ne zamandan beri?
on seneden sonra.
Memnun değilsin. Çok teşekkür ederim.
Ben de.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı?
<laughs> Bence İmamoğlu olmalı.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ee, İmamoğlu neden? Çünkü e, bütün halka hitap ettiğini düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Bakın bir siyasi daha çıktınız. Ben
ee, daha yumuşak, daha ılımlı diye düşünüyorum. Halkın, halkın dilinden anlayabiliyor en azından.
Peki. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu, ne görüyorsun?
Kesinlikle yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Hiç yok. AK Parti yirmi iki yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz, ne düşünüyorsunuz?
Değiliz.
Ne zamandan beri efendim?
Değiliz. Son on yıldır tamamıyla bir kaos var ülkede.
Ülkemiz nereye gidiyor?
Ülkemiz yoksulluğa, adaletsizliğe e, sürükleniyor.
Siz ne iş yapıyorsunuz sakıncası yoksa?
Ben esnafım, bayan giyimle uğraşıyorum.
Esnafın işi de zor zaten.
Evet, öyle öyle. Ya halk kendi arasında bitik zaten. Halk isyanda ama halkı dinleyen yok.
AK Parti'ye oy verenler ve de AK Parti'yi gördüğün zaman biz uçurduk. İHA var, köprü var, SİHA var, lokanta dolu, kafe dolu diyorlar. Evet. Ne dersin bu çıkışa? Hemen ona vuruyorlar.
Ee, kesinlikle şöyle bir şey. Yani biz sonuçta üretici bir e, ülkemiz var. Üretimciyiz. Üretim tükendi, bitti. Halk o zaman yemesin, içmesin, açlıktan ölsün. İnsanlar E, bir çay bile çok görüyorlar.
bir çok mu görüyorlar?
Yaşamayalım, nefes almayalım. Yani kendi ülkemizde biz yoksulluğu yaşıyoruz. Seçtiğimiz e, birilerini kesinlikle işlerini göremiyorlar. Yani öyle bir şey var ki e, kendi içimizde kaos yaşıyoruz. Bizim halkımızın kendimize yaptığımız zulmü kimse kimseye yapmıyor.
Kendi kendimize.
Kendi kendimize yapıyoruz ve bunu kendi aramızda anlaşamıyoruz.
yirmi sene önceden daha mı kötü durumdayız?
Berbatız.
Öyle mi?
Çok kötüye gidiyoruz. Çok kötüye gidiyoruz. Dış devletlerle anlaşamıyoruz. Devlet olarak anlaşamıyoruz. Kendi içimizde anlaşamıyoruz.
Papua yerine girenin parası bile bizden daha değerliymiş.
Çok. Herkes bizden değerli artık.
Bulgaristan'ın, Gürcistan'ın.
Herkes bizden değerli. Herkes bizden değerli. İnanın bize sığınan şu anda Suriye'den yoksul hale düştük. Kimse bunun farkında değil. Herkes herkes at gözlükleriyle yaşamaya devam etsin. Ama bu millet bir ayaksa çok şey olacak. Ama ben buradan herkese sesleniyorum. Ee, artık bence bir şeylere dur demenin vakti geldi. Ee, bir şeyler artık sahip çıkalım. Esenyurt'a da sahip çıkalım. Doğu'ya da sahip çıkalım. Ben Güneydoğuluyum. Benim, ben Siirtliyim. Seçtiğim partiyi, seçtiğim siyasetçilerin elenmesi, e, Güneydoğu'da bugüne kadar hiçbir yolsuzluk yapılmamıştır. Hiçbir belediyede, Esenyurt'ta dahil hiçbir yolsuzluk yapılmadığına rağmen bu insanların kelepçelenip atılması bu çok bu çok acı bir durum.
Şafak operasyonlarıyla.
Çok küçük. Değerli doktorlarımız yurt dışında. Değerli akademisyenlerimiz, gazetecilerimiz hapishanedeler.
Giderseniz gidin dediler.
Hepimiz sürgündeyiz. Kim başta? Şu anda hapishaneyi nefretle kınıyorum. Herkese de akla e, davet ediyorum. Herkes aklını başına alsın. Esenyurt'a da sahip çıkalım. Doğu'ya da sahip çıkalım. Biz kendi haklarımıza sahip çıkmadığımız müddetçe biz
Adaletin yanında, hakkın yanında, yanında olalım.
kesinlikle, yani ben böyle düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Konu nedir?
Konu basit. Konu kayyum. Ders demokrasi.
Allah belasını versin abi ya.
Gel daha var, üç tane soru da var ama.
Allah belasını versin. Sen aynısını ne?
Gel. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sizce?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu olmalı. Başka kim olabilir?
Neden İmamoğlu?
Ya adam hizmet yapıyor. Şimdi ilk dönemde karşısında Binali Yıldırım vardı. Vatandaş ona İnali Binali diyordu. <laughs> Yani çıktılar, Erdoğan mitinglerde çıktı dedi. Ey halkım, oyunuzu Binali Yıldırım'a mı vereceksiniz yoksa katil terörist zalim Sisi'ye mi? Yani İmamoğlu'nu Sisici olmakla itham etti. Çirkin iftiralarda bulundu. Yani çıktı, kimin Sisici olduğunu da gördük abi. Önce Erdoğan Dünya Kupası'na gitti. Sisi'ye sarıldı. Değerli kardeşim Sisi dedi, öptü. Ondan sonra Mısır'a gitti. Ondan sonra Mısır'a ayağına gitti. Yine değerli kardeşim dedi. Ondan sonra Sisi katil terörist zalim Sisi dedi. Sisi evinde sarayında ağırladı. O değerli kardeşim dedi. İki yanından öptü. Seni çok seviyorum, iyi ki varsın dedi. Abi demek ki Binali Yıldırım'a oy verenler demek ki Sisi'ye vermiş oldu.
İlk seç.
İyi ki biz İyi ki İmamoğlu'na verdik.
İmamoğlu kazandı o seçimde.
Zaten hiçbir zaman hayatımızda AK Parti Erdoğan'a oy vermedik. Ölsek de vermeyiz. Çünkü kendileri saraylarda krallar, padişahlar gibi yaşıyor. Saltanat sürüyorlar. Halk, vatandaş geçinemiyor.
Tamam, o zaman Sisi İmamoğlu kazandı birincide. İptal ettiler, tekrar ittifak aldı.
Evet. İkincisinde de meşhur bir poşetçi aday gösterdiler abi. Murat Kurum. Yani Murat Kurum da Çevre Şehircilik Bakanı'ydı.
Yok, ben iptal, iptal edileni diyorum, iptal edileni. Yerine üç Haziran'da.
He, iptal ettiler. İptal ettiler. Halk seçti İmamoğlu'nu, iptal ettiler. Büyük haksızlık yaptılar. Halkımız var. Onu unuttum. Ağzına yüreğine sağlık.
Halk İmamoğlu'na büyük haksızlık yaptılar abi.
Dört tane seçim.
Evet, büyük haksızlık yapıldı. İkinci seçim oldu. İmamoğlu bu defa var ya hepsini farkla yendi.
sekiz yüz yedi
Evet, bir milyon farkla yendi. Bir de İmamoğlu sadece e, Binali Yıldırım'ı yenmedi orada. Binali Yıldırım Erdoğan'ı yendi. AK Partili bütün bakanları, milletvekillerini yendi. Kendisine atılan çirkin iftiralarda, iftiralar ya dediler İmamoğlu sülalesi yedi ceddesi Trabzonludur. Çıktılar dediler Yunanoğlu, işte Yunan'dır, Ermenidir, Yahudidir. Ya biraz insan olun, insan insan. Biraz insan olun. İnsanlara iftira atmayın, atmayın.
Efendim ha, öyle olsa bile Hazreti Ömer de bir putperestti. Yani adam şu an Müslüman, biz ona bakarız.
Evet.
Geçmişi bizi ilgilendirmiyor kimsenin.
Aynen öyle. Bir de ikinci seçimde de karşısında Murat Kurum vardı abi. Murat Kurum da eski Çevre Şehircilik Bakanı. Yapmış olduğu binalar hepsi yıkıldı insanların üstüne. O Maraş merkezi on bir ili etkilen depremde elli binden fazla insanımız hayatını kaybetti. Bu adam e, Çevre Şehircilik Bakanlığı kötü yapıyor diye gör, hani görevden alınıyor. Şimdi tekrar Çevre Şehircilik Bakanı oldu. İ B B Başkanı olamadı. Tekrar Çevre Şehircilik Bakanı oldu. Olası İstanbul depreminde vay halimize.
Erdoğan Erdoğan bir konuşmasında demişti ki halkın onay vermediğine biz verecek değiliz dedi ama buna rağmen İstanbul'u kaybedeni Türkiye'nin başına getirdi çevre şehircilik. Bu çelişki değil mi bu da?
Abi zaten evet öyle. Zaten Murat Kurum ya çıkıyor diyor ki poşete zam yapmayacağız ya. Ya bu ülkenin sanki tek derdi poşet. Poşet yirmi beş kuruş diyor, vatandaş merak etmesin yirmi beş kuruştan elli kuruş yapmayacağız. Avrupa, dünya insanı hepsi ülke ülke gezip tatil yapıyor. Bizim Alanya, Bodrum, Çeşme, Yunan adalar, Maldivler'de bu diyor poşete zam yapmayacağız ya. Tek icraatı, evet tek icraatı bu ülkede poşete zam yapmamak. Yani
Emekli yılı olacak demişti. Ne oldu?
Yani diyoruz yürüyün gidin abi, yürüyün gidin. Bizim sizin yalanlarınıza karnımız tok diyoruz. Sizin söylediğiniz her şey yalan, algı, başka bir şey değil. Ya bir de çıkmıştı diyordu ki İmamoğlu sadece sekiz kilometre metro yaptı dedi. Bu büyük bir iftiradır. Bir de sekize kadar da sayıyor abi, diyor bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çocuk ya, yemin ediyorum çocuk. yedi yaşında bir çocuk bir kelime kullansın. Buyur abi.
Utansalar bu gencin söylemlerini dikkate alacak, o kürsüleri, o masaları, o sandalyeleri bırakacaklar. Utanma yok sizde. Bak bir şey söylüyor, utanmıyorsunuz.
Evet.
Ki evlerinizde masanın başında gülüyorsunuz. Ya size nalet gelsin ya.
Ağzına yüreğine sağlık abi. Bir de çıkıp böyle adım atıyor. sekize kadar adım atıyor. Sanki halk vatandaş sekizin ne olduğunu bilmiyor abi. Halk vatandaş sanki cahil, çıkıp sekize kadar adım atıyor. Yani gerçekten yedi yaşında yedi, ya abi Hulusi Akar on beş Temmuz'da kendini koruyamıyor.
Ama yine bakan oldu.
Esir alınıyor. Milli Savunma Bakanlığı'na getiriliyor. Erdoğan diyor ki ben on beş Temmuz'da eniştemden öğrendim. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı oluyor. E, Milli Eğitim Bakanı geçen gün çıkmış. E, Cumhuriyete, laikliğe, demokrasiye laflar e, ediyor. Yani bunlardan muhtar bile olmaz abi. Ama ne yazık ki bakan oluyorlar abi. Ne yazık ki bakan oluyorlar.
Ee, biz hiçbir zaman kendilerine oy vermedik, vermeyiz de ama tabii verenler de var. Vermeye devam etsinler.
Efendim iki görüş var.
Yani Ekrem İmamoğlu bir de çok hizmet yaptı abi. Bazı insanlar diyor ki hiçbir şey yapmadı, yaptığı bir şey söyleyin. Adam İ B B İstanbul ofislerini açtı. Her semte yüz binlerce insana iş imkanı sağlıyor. Annelere evet, annelere ücretsiz kart verdi. Her iki anneden biri ücretsiz kart.
altı yüz bin anne.
Evet. Her iki anneden biri ücretsiz kart eşliğinde toplu taşıma araçlarıyla seyahat ediyor. Kent lokantaları açtı. Dört çeşit yemeği halka, vatandaşa kırk T L veriyor. Bir döner bile iki yüz elli üç yüz T L olmuş. Yani iki çeşit yemek beş yüz T L olmuş. Yani bir tost bile yüz T L olmuş. Dört çeşit yemeği kırk T L'ye veriyor. Öğrencilerde, öğrencilere yurt burs imkanı sağlıyor. Sosyal yardım kartı veriyor. Ee, geçinemeyen emeklere on bin T L pazar desteği veriyor. Evet, sokakta kalan vatandaşlarımız için onları otellerde barındırıyor. İşte bir sürü yol çalışması, meydan çalışması var. İşte AK Parti döneminde durulan metro çalışmaları yaptı. on tane metro çalışmasını birden yaptı adam. Yani bu adamı artık iftira atmayın. Ekrem İmamoğlu geleceğin Cumhurbaşkanı, zaten bir, bir sonraki seçimde geleceğin Cumhurbaşkanı abi. Zaten bu geçen seçimde de Kılıçdaroğlu değil de Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsaydı Erdoğan'ı alaşağı ederdi, fark atardı, Cumhurbaşkanı olurdu.
Şimdi de bunları konuşmazdık belki.
Evet, geleceğin Cumhurbaşkanı abi. Adamın geleceği parlak. Adam her kesime hitap ediyor. AK Parti, C H P, M H P, H D P, sağcı, solcu hiç fark etmez. Adam gerçek vatansever, yurtsever, insanları ayrıştırmıyor, kutuplaştırmıyor. Tamamen hizmet yapıyor abi adam. Hizmet yapıyor. Yani tüm Türkiye İstanbul'da zaten görüyor bunu.
O zaman Şir, Şirinevler Meydanı'ndan Ekrem İmamoğlu'na selam olsun.
Her zaman yanındayız. Siz onu seviyoruz.
Diğer öbür soruya geçeyim.
Evet.